Artık 9. sınıfsın. LGS geçti, sonuçları gördük ve en sonunda tercihler de açıklandı. Yani her şey geldi geçti ve yarın okul açılıyor. Yarın 9. sınıfının ilk günü. Eminim ki çok heyecanlısın. Nasıl olacak, nasıl arkadaşlık kuracağım, ben 5. sınıfta da yüz yüze gitmedim gibi kafanda bir sürü şey dönüyor. Ama emin ol ki birkaç ay sonra bugününü bile hatırlamayacaksın. Hatta o gün ne kadar çok kendimi kasmışım diye güleceksin. Heyecanını da şöyle kendini yatıştırabilirsin. 5. sınıfta sadece sen gitmedin. O sınıfta olan herkes aynı şeyi yaşadı ve hepiniz yaklaşık olarak aynı şeyleri hissediyorsunuz. Ama sonrasında kendinizi bir anda daha farklı bir şeyin içinde göreceksiniz. Normalde ortaokulda 6 tane hani çok önemli diyeceğiniz dersler varken bir anda lisede yani herhalde en az 11 tane dersle karşılaşacaksınız. Ne yapacağım, nasıl çalışacağım diye korkacaksınız. Bunların hepsini birlikte aşacağız. Ama öncelikle kendinizi sakinleştirin. İlk haftanızda hocalarınızı kendi içinizde çözümlemeye çalışın, sevmeye çalışın, dersler nasılmış anlamaya çalışın. Tabii ki ilk haftada hemen olabilecek bir şey değil ama bir iki haftada olayları bir tık anlayacaksınız. Sonra nasıl konuları halledeceğim diye düşünmeye başlayacaksınız. Nasıl şu dersi çalışmalıyım diye düşünmeye başlayacaksınız. Ama öncelikle derslerin mantığını, hocalarınızı tanımaya, anlamaya çalışın. Sınavlar hemen gelecek. Kasım tatilinden önce sınavlara gireceksiniz. O vakte kadar çalışmayı hep birlikte en güzel şekilde çözmüş olacağız. Bu video biraz daha sizi bu açılardan rahatlatmak içindi. Bir dahaki videomuzda hangi derslere nasıl çalışabilirsiniz, düzeniniz nasıl olabilir, bu tip şeylerin hepsini konuşacağız. Ama sizlere şunu söyleyeyim ki asıl önemli olan 9. sınıfta düzenli çalışmaktır. Çünkü konularınız aslında çok zor değil ama bir anda fazlaca konu artışı ve fazlaca ders var. Bu yüzden düzenli çalıştığınız sürece hepsini halledersiniz. Kendinize güvenin ve stresinizi azaltmaya çalışın.